Filler harika, güzel ve asil hayvanlardır. Ancak çok az insan onların en zeki memelilerden biri olarak kabul edildiğini biliyor. Avcılar yüzünden bu hayvanlar bir zamanlar yok olma eşiğindeydi. Bu durum değişti. Ancak potansiyel olarak korucular bugüne kadar acımasız avlarını sürdürüyorlar. Bugün paylaşacağımız trajik hikaye Zimbabwe'de Mana Havuzları adlı bir doğa koruma alanında yaşandı. Doğa koruma alanında çalışan korucular çok garip davranan bir filin çok rahatsız edici gelen sık sık trompet seslerini çıkardığını fark ettiler. Ama en tuhafı zavallı hayvanın kafasını ağaçlara vuruyor olmasıydı. Gerçekten korkunç görünüyordu. Filin başına korkunç bir şey geldiği açıktı. Korucular hayvanın nesi olduğunu öğrenmek için veterinerleri aradı. Ancak yerel uzman orada değildi. Daha sonra park görevlileri başka veterinerlere yardım için başvurdu. O ve ekibi hemen hayvanı kurtarmak için yola çıktı. Altı saatte geçti. Şans eseri talihsiz fil hala oradaydı. Veterinerler parka vardıklarında zavallı hayvanı hemen buldular. Gördükleri deneyim uzmanları şok etti. Korkunç bir manzarayla karşı karşıya kaldılar. Veterinerler hayvanın kafasında iltihaplı bir yara buldu. Uzmanlar çok şaşırdılar. Hayvanın kurşun ağacından korkunç bir kanın sızdığı kafa yarasından nasıl kurtulduğu bir mucizeydi. Hayvanın yardıma ihtiyacı olduğu belliydi. Zavallı hayvan zaten tahmin edebileceğimizden çok daha fazla acı çekmişti. Veterinerler file gerçekten yardım etmek istediler. Yardım çağrısına benzer sesler çıkarıyordu. Ama bunca acıya katlanmış olan hayvan kimsenin ona yaklaşmasına izin vermiyordu. Acı çeken hayvanı kurtarmak için sakinleştiriciler verildi. Bundan sonra veterinerler file yaklaşmayı başardı. Kafasında bir kurşun bulmuşlardı. Vücutta geri dönüşü olmayan değişiklikler başlamış, veterinerler de çoktan ölmeye başlayan kemiğin bir kısmını çıkarmak zorunda kalmışlardı. İşlemden önce röntgen çekildi ve kurşunun filin beynine çok yakın olduğu görüldü. Biraz daha sola vursaydı hayvan ölecekti. Filin koruma alanına nasıl gitmeyi başardığı şaşırtıcıydı. Çünkü parka uzaklardan yardım umuduyla geldiği öğrenildi. Uzmanlar hayvanın tam altı hafta boyunca kurşunla yaşadığını belirledi. Bunca zaman boyunca fil dayanılmaz bir acı çekmişti ama inatla kurtuluşa doğru yürüdü. Veterinerler mucizevi bir şekilde hayatta kalan filin yaşını belirledi. Zavallı yaratığın yaklaşık yirmi beş yaşında olduğu ortaya çıktı. Doktorlar kurşunu çıkardıktan sonra fil iyileşmeye başladı. Artık garip davranmıyordu. Hayvan anesteziden uyanınca sakinleşti. Hemen alışkanlıktan acısını dindirmek için kendini bir ağaca sürtmeye başladı ama sonra başka hiçbir şeyin onu normal yaşamaktan alıkoymadığını fark etti. Ağrı gitmişti. Bu yüzden hayvan ağacın altına uzanıp uykuya dalabildi. Fil neredeyse iyileşmişti. Kendini harika hissediyor ve hayatının kurtarıldığı parktan ayrılmaya hiç niyeti yok. Fillerin barbarca avlanmasının bugünlerde hala devam etmesi korkunç. Bu güzel hayvanlar kesinlikle iyi muamele görmekten başka bir şeyi hak etmiyor. Ama aynı zamanda bu gururlu ve zeki yaratıklara gelip yardım edebilecek insanların da olması gerçekten harika.